Merhaba arkadaşlar, Kaya Balık Ağları'na hoş geldiniz. Bugünkü siparişlerimiz hangi illere gidiyor ve hangi serpmeleri göndereceğiz? Onlar hakkında size bilgi vermek istiyorum. Birinci serpmemiz tamamı el örgüsü serpme ağı Bilal Arslan Bey'e gidiyor Samsun Tekkeköy'den. Bilal Bey bizden 5 kilo ağırlığında tamamı el örgüsü olan serpme ağını hazırladık. Bugün de kargoya teslim edeceğiz. Serpmenin yerden yüksekliği 2 metre 60 santim. Açılışı 12 metrekare. İp kalınlığı ise tamamı 9 numara ip kalınlığında. Yine göz büyüklüğü fırdöndüsünden yarıya kadar 18 milimetre göz büyüklüğünde. Yarıdan torba üstüne kadar 16 milim. Torbaları ise 12 milimetre göz büyüklüğünde. Serpmenin torba uzunluğu 25 santim torba uzunluğu var. Ağırlık olarak 5 kilo. Ve yine üzerinde 8 metre atma ipi hazır bağlı. Fırdöndüsünü de hazır bağladık. Direkt Bilal Bey'in kullanımına hazır. Arkadaşlar bu serpmede 4 kilo, 5 kilo, 6 kilo, 7 kilo olarak stoğumuzda her zaman mevcuttur. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olmuş olursunuz. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi diğer serpme ağ siparişine geçelim. Arkadaşlar sıradaki siparişimiz Manisa Yunus Emre'den Halil Gültekin Bey'e gidiyor. Halil Bey bizden tamamı el örgüsü olan 3 metre 20 santim uzunluğunda 14 metrekare açılışında el örmesi serpme ağını hazırladık. Serpmenin yerden yüksekliği 3,20, açılışı 14 metrekare. Göz büyüklüğü ise yine fırdöndüden yarıya kadar 18 milimetre, yarıdan torba üstüne kadar 16 milim, torbaları ise 14 milimetre göz büyüklüğü. Tamamı 9 numara ip kalınlığı. Serpmenin torba boyu 25-30 santim torba boyu var. Yani içerisinde 5 kiloluk 8 kiloluk balıklar rahatlıkla torbaya düşebilir. Yine serpmenin üzerinde 8 metre atma ipimiz hazır. Yine fırdöndümüz de hazır. Kullanıma hiçbir şekilde dolaşma veya takılma yapmaz. Krom kaplama fırdöndü var üzerinde. Manisa Yunus Emre'den Halil Bey'e hayırlı olsun diliyorum. Daha iyisi sizlerin olsun inşallah. Şimdi sıradaki siparişimize geçelim. Evet, bu serpme ağımızdan İstanbul'dan Şerafettin Bey'e gidiyor. Şerafettin Bey bizden 4 kilo ağırlığında 14 metrekare açılışında çemberli misine serpme ağı istemiştir. Serpmesini hazırladık.
Çemberli misine serpme ağın yerden yüksekliği 2 metre 20 santim. Göz büyüklüğü ise 18 mm göz büyüklüğü, 0.30 misine kalınlığı var. Ağırlık olarak da zincir bağladık ki zincir biliyorsunuz hiçbir şekilde dolaşma veya takılma yapmaz. Kullanımı en rahat olan serpme ağıdır. Zincirli serpmeler. Yine çemberi de içinde 4 kilo ağırlık, 14 metrekare açılış. İstanbul'dan Şerafettin Bey'e hayırlı olsun diliyorum. Yine üzerinde 8 metre atma ipimiz var. Hazır, bağlı ve artı fırdönlüsü de üzerinde hazır. Krom kaplama fırdöndü. Şerafettin Bey'e hayırlı olsun. Daha iyisi sizlerin olsun. Şimdi sıradaki siparişimize geçelim arkadaşlar. Evet, bu siparişimizde Tokat Zile'den Halil Kurt Bey'e gidiyor. Halil Bey bizden zincirli misine serpme ağı siparişi verdi. Serpmesini hazırladık. Kargoya teslim edeceğiz. Serpmenin yerden yüksekliği 3 metre. Açılışı 15 metrekare, ağırlık olarak 4,5 kilogram ağırlığında. 0.33 misine kalınlığı, yine tamamı 25 milimetre göz büyüklüğünde. Zincir olarak galvaniz kaplama zincir kullanıyoruz. Hemen paslanmaya yol açmasın diye. Ki zincirli serpmeler kullanması kolay serpmedir. Yine arkadaşlar torbalarını da güçlendirilmiş vaziyette bağladık. Her misine gözüne düğüm atarak torbalarını oluşturduk. Serpmenin torba boyu 25 santim 30 santim arasında torba boyu var. Yine üzerinde 8 metre atma ipi hazır. Halil Bey'in kullanımına hazır. Hiçbir şekilde takılma falan yapmaz. Çünkü güzellik bir şekilde muhafaza ettik burasını. Halil Bey'e hayırlı olsun. Daha iyisi sizlerin olsun. Şimdi, evet arkadaşlar, yine sıradaki siparişimiz de Denizli Çivril'den Mukadder Bey'e gidiyor. Mukadder Bey'in serpmesi çemberli ip serpme ağı. Serpmenin ip kalınlığı 6 numara, göz büyüklüğü ise 20 milimetre göz büyüklüğünde çemberli serpme ağı siparişi verdi Mukadder Bey. Serpmesini hazırladık, kargoya teslim edeceğiz. Serpmenin yerden yüksekliği 2 metre 20 santim. Ağırlık olarak 4 kilo ağırlığında, açılışı 14 metrekare. Yine çemberli ip serpmemizde ağırlık olarak zincir bağlıyoruz ki zincir dolaşmasını engeller serpmede ve kullanımı çok rahattır. Galvaniz kaplama zincir yine 20 mm göz büyüklüğü. İç ipleri ise 100 numara iç ipleri vardır. Sağlam, kopma yapmaz bunlar.
Yine serpmede 8 metre atma ipi üzerinde hazır. Fır döndüsü de üzerinde monteli bir şekilde dolaşma yapmaz. Krom kaplama fır döndü. Mukadder Bey'e hayırlı olsun diliyorum. Daha iyisi sizlerin olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olmuş olursunuz. Evet. Yine bir zincirli serpmemiz de Yılmaz Bey'e gidiyor Edirne'den. Yılmaz Bey bizden 4,5 kilo ağırlığında 15 metrekare açılışında zincirli misine serpme ağı siparişi verdi. Serpmesini kargoya teslim edeceğiz. Serpmenin yerden yüksekliği 3 metre uzunluğunda. Açılışı 15 metrekare, ağırlık olarak da 4,5 kilo ağırlığı var. Serpmenin torba uzunluğu 30 santim torba uzunluğunda. Yine cep ipleri, her misine gözüne düğüm atarak cep iplerini oluşturduk. Daha sağlam ve sağlıklı kalması için. Üzerinde 8 metre atma ipi var. Hazır, bağlı. Yılmaz Bey hayırlı olsun diliyorum. Daha iyisi sizlerin olsun.